Merhaba. Bugün eee, bir pazar günü. Biraz hava kötü ama Tekirdağ, Çerkezköy'ün eee, üstünde bulunan Kıyıköy'e doğru gideceğiz. Eee, toplamda üç motor çıkacağız yola. Ben şimdi evden çıktım. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Orada buluşup oradan yola çıkacağız. Toplamda bir iki yüz iki yüz elli kilometre civarı bir yol yapmış olacağız. Sadece gidiş tabii bu. Sonra da geriye dönüşümüz olacak. Hava bugün İstanbul'da kötü. Ee, yani iyi ama dün gece yağmur yağdı. Muhtemelen gün içerisinde yine yağmurlar olur. Ee, normalde Kefken, Kocaeli Kefken tarafına gidecektik. Fakat e, hava durumu orada yüzde seksen yağış gösteriyor. Ee, ve gitmemeye karar verdik en sonunda. Gitmek çok mantıklı gelmedi. Ee, şu anda yola çıktık bakalım. Yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli kilometre yolumuz olacak. Oradan e, Çilingöz, Tabiat Parkı, bir de Kıyıköy'e gideceğiz. Farklı bir lokasyon seçmeyi tercih ettik bu sefer. Ee, normalde hep Kocaeli taraflarına gideriz çünkü. Ee, Ağva olsun, işte Kefken, Kerpe. Bu tür yerlere gidip e, orada yani turumuz daha çok o taraflara oluyor. Bugün farklı lokasyon, tam tersi yaptık. Çilingöz'e gideceğiz. Çilingöz'den Kıyıköy'e gidebiliriz. Ee, bakalım, gidince göreceğiz. Dayı maşallah. Pazara ne güzel uyanmışsın öyle. Yani şimdi burada bir yerde olmaları lazım. <laughs> Sen beni, ben seni mi çekiyorum? <laughs> Sen ne yapıyorsun o zaman? <laughs> Selamünaleyküm. Herkes hazır mı beyler? Çıkıyor muyuz yola? Şu zincirleri bir yağlayalım. Ee, öncelikle bir benzin alacağız. Sonrasında Kuzey Marmara'dan önce benzin alacağız. Sonra Kuzey Marmara otoyolundan devam. Gel, gelebilen gelsin.
Mertcan arkandaki arabanın dibinden gireceğim.
Ben de geçtim. Trafik çevirmesi var.
bir saat on dört dakika yol var. altmış bir kilometre. Kuzey Marmara'dan çıktık. Düz devam. Beyler geliyorlar. Koş. Ben konuştum onlarla.
Abi gideceğimiz yere içilik mişilik olur ha. Orada belki yoktur ama.
Kanka elli kilometre var ya. Daha var bence.
Ya haberiniz olsun diye söylüyorum.
Tamam. O... Yok yok orada her şey var. Şehir içi var ya.
Ha tamam. Ha dur ben.
Gel gel. Evet yine ortalığı biraz biçtik ama olsun, yapacak bir şey yok. Düz düz devam et. Sağdan. Çok şey ya, çok köy içi ya. Baksana abi hep toz toprak ya. Bizi burada...
I can't do nothing with you.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Teyze Çilingöz'e nasıl gideriz ya?
Buradan devam ediyorsun. Köy içinden direkt devam.
Tamam.
Bak ta karşıya geçecek.
En yani dağın arkasına mı geçeceğiz?
Hı hı. Zaten yol götürür seni. Sola sapıyorsun direkt, oradan sağa devam.
Tamam. Benden bir isteğin var mı?
Canının sağlığı.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Sen de kendi.
Hadi iyi günler canım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
İyi bakın.
Sen de görüşürüz.
Sol dedi. Ya bizi soldan gösteriyor da düz git dedi abla. Neyse biz düz gidelim ya. Bakacağız. Bir çaresine bakacağız. Kaç kilometre? on bir kilometre varmış. Şimdi şöyle bir durum oldu. Biz normalde e, Çilingöz'e gidip orada yüzmeyi düşünüyorduk birlikte. Biz Çilingöz'e gittik ama e, denizi kapatmışlar. GoPro'nun da şarjı bitti. Orada çekim yapamadım. Telefondan çektim. Az önce izlediğiniz videoyu e, telefondan eklemek zorunda kaldım, GoPro'nun şarjı bittiği için. Burada bizim sürekli geldiğimiz güzel bir restoran var. Köfte üzerine. Ee, oraya uğramak istedik. Çünkü bayağıdır yemek yemedik, acıktık. Sabah en son beraber bir kahvaltı yapmıştık. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Tekirdağ merkezdeyiz. Şöyle göstereyim aynı zamanda. Umarım ee, bu arada Kocaeli taraflarına iyi ki gitmemişiz. Arkadaşlarım mesaj atmışlar. Çok yağmur varmış. Ee, yani bayağı rezalet olmuş ortalık. Resmen yani sel götürüyormuş her yeri dediklerine göre. Ee, ama denize giremedik. Bütün Karadeniz boyu denizi kapatmışlar bugün. Bugün tarih üç Eylül. Karadeniz'i komple kapatmışlar. O yüzden ee, bir tık üzücü oldu denize girememek. Ama şimdi burada ee, bir yemek yer. Biraz da değirmen altında otururuz. Bilenler bilir. Değirmen, değirmen altı meşhurdur burada. Biraz otururuz orada. Bir kahve falan içeriz. Ondan sonra.
Yolda yağmur var mıydı?
Nasıl?
Yolda yağmur var mıydı?
Kırklareli'nden geliyorum vardı. Evet. Öyle arkadaşlar. Bakacağız artık ileriki dönemlerde ne yapacağımıza. Haydi bakalım. Görüşürüz. Öyle Tekirdağ merkeze geldik. Biraz oturalım, dinlenelim çünkü bayağı bir yol yaptık. Ee, kaç kilometre olmuş hemen bakalım. Yeni daha benzin aldım. Benzinim bitti bu arada. İlk aldığım gördüğünüz benzin. Ee, iki yüz yetmiş yedi kilometre yapmışım.
iki yüz yetmiş yedi kilometre bir depo benzin harcamışım. Az önce aldım. iki yüz yetmiş altı diyelim yani totalinde. Ee, güzel yol yaptık. Dönüşümüzde bir yüz kırk kilometre vardır. Oradan da bakalım ne yapacağımız belli olacak daha sonra. Sinyor Yaşar, Sinyor Mertcan. <laughs> Tekirdağ'a hoş geldiniz. Ay doğdu. Evet. Sıkıntı. Öyle ya vallahi. Acayip acıktık. Evet, bir yemek yememiz lazım acil. Rahatlama seansına geçmemiz lazım. Evet, buradan bir yerden gireceğiz. Gel abi buradan. Geldik burası. Bu tarafa aynen. Gel buraya koyalım. Motor komple çamur içinde kaldı ya. Çamurun hedefi birbirimize savurmak oldu. Şimdi çıktık. Ee, bir güzel doyurduk kendimizi. Çok şükür. Buradan ee, değirmen altına geldik. Değirmen altında bir kahve, içecek bir şeyler içmek istiyoruz. Ya burası en son geldiğimde bir e, altı yedi sene önce acayip, yani o zamana göre acayip gelişmiş. Çok şey değişmiş. Yani e, mekanlar çok açılmış. Çok güzel olmuş. O zaman da güzeldi. Ama şu an daha tatlı bence. Ee, insanlar, yani öğrenciler. Yaşar, sola gireceğiz. Sola motosikletlerin park ettiği yere. Yer mi yok ya? Abi hiç yer yok. Sen de geç bakalım. Çapraza mı gidiyorsun? İyi, ben döneyim o zaman.
Şuraya koyabiliriz ya. Bu arada sinyalimiz de çıkmış. Hadi bakalım. Şuradaki kafede oturduk daha önce geldiğimizde. Orada oturalım yine. Her yer motor olmuş bu arada. Çok kalabalık olmuş ya. İnanılmaz. Yani insanlar doluşmuş hep buralara. Evet beyler. Şimdi değirmen altından geze geze çıkıyoruz. Şimdi şu manzaranın olduğu bir yer var. Oraya gidelim dedik. Aa, eziliyordu ya. Vay be. Öyle. Çok iyi be. Yorulduk ya. Bayağı da yol geldik. Şimdi dönüş yoluna çıkıyoruz. Ufak ufak İstanbul'a doğru. Orada da bir Kadıköy yaparız. Biraz otururuz. Sonrasına bakacağız. İstanbul'a vardık en sonunda. Yollar çok kalabalıktı. Yani inanılmaz trafik vardı. Çünkü bayağı bir dolaşmışız. Yani en son kaç kilometre yapmışım? dört yüz elli dört kilometre yol yapmışım. Henüz eve de gitmedim. Bir on beş kilometre de oradan sayarsak dört yüz yetmiş kilometre yapmış olurum. Çorlu'ya geçtik. Çorlu'dan çıktık. Çorlu'daki sahneleri size çekemedim ya. GoPro'mun şarjı bitti. Ee, oradan çıktık, daha sonra Tekirdağ'a doğru yol aldık. O zaman görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.